Merhaba arkadaşlar. Ve bir Kırkpınar'ın daha sonuna geldik. Ee, final gününü değerlendireceğiz çeyrek finalden itibaren. Başlayalım. İlk turda İsmail Balaban Ali Gürbüz'ü deviren Özkan Yılmaz'ı çekti. Mehmet Yeşil Yeşil, Orhan Okulu, Fatih Atlı, Yusuf Can Zeybek, Hüseyin Gümüşalan'da Kürşat Şevki Korkmaz'ı çekti arkadaşlar.
Kalede İsmail Balaban, Özkan Yılmaz. Sol alt kalede Hüseyin Gümüşalan, Kürşat Şevki Korkmaz.
Ya ilk gün böyle dünden değerlendirip böyle hep aklımda hayalimden geçen Hüseyin Gümüşalan, Yusuf Can Zeybek finali ve puanlamada Yusuf Can Zeybek gözüme canlandı.
Atilla Zeybek.
Ciddi olarak yaşandığı bir yöre.
Ama olmadı.
Ve Kaan Kara.
Güreşler hep böyle geçti arkadaşlar. Kürşat ve Hüseyin Gümüşalan dışında diğerleri hep İsmail Balaban olsun, Orhan Okulu olsun, Yusuf Can Zeybek olsun hep baskılı ve üstün güreştiler.
Evet, program müdürümüze de teşekkür ederim.
Puanlama öncesi su, su molası.
Bir reklama girelim.
Son taktikleri de alıyorlar.
Evet, budadı.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi nasıl budadı?
Arkadaş Hüseyin Gümüşalan da yani bariz tek ve çok çok iyi, yani açık ara en iyi yaptığı, yani herkesten de iyi yapıyor bunu.
Az önce görüştük. Konuştuk daha doğrusu. Oradan iyi direniyor. Kürşat Şevki Korkmaz'ın sevdiği yerlerdir.
İnanılmaz bir patlayıcı kuvvetle yapıyor bunu.
Oradan nasıl bakın baskıya oturmaya çalışıyor sevgili seyirciler.
Uzun boyun da avantajıyla.
Ama iyi direniyor Kürşat Şevki Korkmaz.
İnanılmaz budama yapıyor.
Aferin Kürşat Şevki Korkmaz sana.
Ya bu buna pehlivanların çok dikkat etmesi gerekirken hep de rakiplerini bu şekilde Kürşat Korkmaz'ı bu şekilde yenmesi çok ilginç olmuş.
Sevgilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Ve tabii ki de bu mücadeleyi gösteren Hüseyin Gümüşalan'ı da tebrik ediyorum. Ama Kürşat Şevki Korkmaz iyi baskıdan döndü. Dönmeye çalıştı.
Yani Kürşat Korkmaz'ın sadece onu Hüseyin Gümüşalan'dan gelecek budama hareketlerine, göğüs çaprazlarına
Gücü oraya kadar yetti. Tekrarı mutlaka gelecektir.
Bulmak lazım.
Kaslardan çok baskı yaptı.
hazırlıklı olması lazımdı. Ama
Ama bunu ilk e, tehlikeli duruma düşürdüğü ana getirmek gerekiyor.
yine çok iyi bir budama ve devamında Kürşat Korkmaz inanılmaz direndi. Yani inanılmaz direndi. O zor pozisyonda kolay değil, gerçekten çok direndi.
Hüseyin Gümüşalan nasıl budadı onu göstermek gerekiyordu. Ve açık düştü. Sırt düşeceğiz.
Kürşat Korkmaz savunma, esneklik olarak da çok iyi.
İndirmeye başladı. Bu arada hareketlenmeler arttı.
Ama ne yazık ki yani Hüseyin Gümüşalan hak etti ve kazandı.
Yusuf Can Zeybek Fatih Atlı karşılaşmasına hemen rakibin arkasına geçebiliyor. Ve orada bir sakatlığı oldu zannediyorum Fatih Atlı'nın.
Burada da Yusuf Zeybek Fatih Atlı'yı mağlup etti.
Kaptanlığından dolayı bir sıkıntı olmasın.
Puanlamada. Hep puanlama puanlama gittik zaten.
Can gibi kondisyonlu bir
Ve hemen elini öptü.
Bu puanlamadan acilen kurtulması lazım.
Kafasından da öptü.
Benim aklımda üç beş tane formül var.
Tekrarı geliyor sevgili seyirciler.
Bu puanlamanın kalkması lazım.
Hemen arkasına döndü.
Onun yerine başka seçenekler var.
Pehlivan sol elini tuttu.
Burada Fatih Atlı'ya eli, elini çok zorlamış.
Zeybek Fatih Atlı ama kazanmaya çok olan Yusuf Can Zeybek oldu.
Eli de sakatlandı burada. Zaten o el bıraktığı anda Yusuf Can Zeybek karşı, arkaya geçmeyi başardı.
Bir kenara yazmıştır İsmail Balaban Özkan Yılmaz'ı.
Ve günün ilk
Balaban'ın da elleri kuvvetli.
Kesinlikle.
trajedisi diyelim Orhan Okulu adına.
Ali Gürbüz'ün kuvvetli
Çok güzel tekten dalmak istedi ama izin vermedi, kapattı.
Orhan Okulu.
İki tane var.
Dönerek o esnekliğinin göstermesi
Birisi bu.
Evet. Şimdi şimdi çok riske
çok güzeldi.
Orhan Okulu.
giriyor.
Görüyor musunuz?
Evet, yeşil galip.
Evet, Orhan Okulu mağlup oldu
Yeşil galip. Yeşil galip.
Bunu sonra Yusuf Can Zeybek, Mehmet Yeşil Yeşil maçında da değerlendireceğiz.
sevgili seyirciler. Mehmet Yeşil Yeşil yarı finale ismini yazdırdı.
Orhan Okulu çok iyi bir şekilde yana geçiyor. Doğru olanı yapıyor.
Hocam ne dedim?
Evet.
Karışık dolambaçlı oyunlarda Mehmet Yeşil Yeşil kendini gösterebilir dedim.
Ama o anda pozisyon gelmiş yani. Bariz gelmiş.
Ve Orhan Okulu bu tarzlarda biraz başarısı düşük.
O çangalı atması lazımdı.
Geliyor sevgili izleyiciler. Bakın bu konularda Mehmet Yeşil Yeşil çok tecrübeli.
O ayağı takması lazımdı ama o ayağı tam beceremedi.
Şey yapıyor Ali Gürbüz bile şimdi bu pozisyonda.
Belki Mehmet Yeşil çok kalın kaldı.
Evet ve Orhan Okulu nereden yenildiğini de biliyor.
Evet. Hani
Yapamayınca da kendi oyunuyla altta kaldı yani.
Orada ayağını takmak istedi İsmail Balaban sevgili seyirciler. Güreş hareketlendi.
puan yok hala.
İsmail Balaban'ı görüyor musunuz arkadaşlar?
Özkan Yılmaz oradan bastırabilecek mi?
Bir, çok fena bir geliş yaptı burada yani.
Daha doğrusu İsmail Balaban Özkan Yılmaz'ı direniyor.
İlk hamlesi çok efsane. İlk hamlesine dikkat edin, çok efsane.
Zorluyor Özkan Yılmaz ve orada puan var mı hocam? Diz geldi mi?
Puan yok hala. Puan yok hala.
Çok hızlı, çok seri.
Hala bastırmaya çalışıyor. Ayağını takmaya çalışıyor. İyi direniyor.
Puan yok hala.
Hala puan olmadı ama şu an puan oldu.
Sonrasında da zaten bu pozisyonda bir şekilde galip gelmeyi bildi.
Sevgili seyirciler, İsmail Balaban sonuca ulaşan ve yarı finale ismini yazdıran son sporcu oldu.
Çok baskı uyguladı. İsmail Balaban'da iki bin on yedideki hırs vardı.
Puan vermemek için çok direndi Özkan Yılmaz. Dönemedi de baskıya oturamadı.
Gözlerinden ateş çıkıyordu bu Kırkpınar boyunca.
Öyle bir koşu yok. Hiç güreş yapmadı.
Biraz bazen abarttığı da oldu.
Evet. Tribünler tıklım tıklım sevgili seyirciler. Serhat şehri geliyor.
O iki bin on yedi ruhuyla bu güreşti gerçekten bugün.
Bakın orada beline girdi. Ayağını taktı.
İlk pozisyonda ayağını takarak çok güzel bir hareket yapıyor.
Düşüremedi. Hala direniyor ve adımlayarak da
Şu bu pozisyona getire, getirene kadar, getirmeden önce.
Evet. Çok uğraştı, çok uğraştı.
oturmanın yolunu arıyor Özkan Yılmaz.
O çok efsane ve güzel bir hareket.
Ama hiç arkasına bakmadı ve baskıya da oturmasına izin vermedi.
Ya T R T Spor'u da herhalde ortak yayındı.
Ve altı puanı aldı.
Ben şeyleri, tekrarlarını çok beğenmedim.
Belediye Başkanı Muhittin Böcek adına güreş yapıyor.
Yani güreşin son noktasını verdiler.
Elmalı Akçay'la İsmail Balaban bu şekilde paylaşıyor sevgili seyirciler.
Sanki şöyle düşünün, futbolda orta açıyor adam, kafa vurduğu anı gösteriyor gibi bir olay yani. Bir beş on saniye, beş saniye falan geriden gelseler çok daha iyi olacak.
Ankara'dan Avukat Hüseyin Duygulu bizi izliyor. Öğretmen Azem bizi izliyor.
Lakin yapmadılar. Hep böyle güreşin son finish anlarını verdiler yani.
Evet, bu arada Hüseyin Gümüşalan Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi tekrar ekrana geldi.
Yani dediğim gibi futboldaki kafa vuruşu anı vermesi ya da ne bileyim tam böyle şut çektiği anı verip öndeki asist yapan olayı vermemesi gibi bir şey bu yani.
Selam gönderiyor, geçmiş olsun diyor. Sağ olun, eksik olmayın. Fahrettin Özkan Bayram Kurt Festikan'dan bizleri izliyor. Çok teşekkürler sevgili hemşerilerim. Adem Panayır'da sevgili Cazgır selam gönderiyor. Cemal Polat da selam gönderiyor. Sezer Duygulu ve Hasan Teker abim de Selamlarımızı iletiyoruz eski pehlivanlardan.
Tekrarları izliyoruz.
Korkuteli'nden selamlar kardeşim. Antalya Servis, Servisçiler Esnaf Odası Başkanı Süleyman Şahin Başkanım da bizleri izliyor. Evet, kısa bir reklama girelim diyoruz. Ee, çok özür dilerim İsmail abi.
O arkadaki Hüseyin Gümüşalan'ın kardeşi herhalde. Çok benziyorlar.
Program müdürümüz sevgili Akif. Uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Selamlarımızı gönderiyoruz.
Ankara Polatlı'dan Cevat Teyzoğulları amca ekran başında bizi izliyor.
Fatih Atlı burada elini bıraktığı anda zaten çok zorladı. Sol elini.
Selam ediyoruz Cevat Teyzoğulları amcamıza.
Ağalık ihalesini yine sürpriz olmadı.
Aydın da Enes Doğan'a başarılar diliyorum diyor.
yirmi iki milyon küsur civarda Seyfettin Selim almış. Çok iyi rakam.
Ve
Kendisi de öncesinde söylemişti zaten değeri bu diye.
pehlivanlarımız Artboy'da bu şekilde
Baş altında arkadaşlar bu arkadaş Yunus Emre Yaman herhalde.
bir üst boya çıkmanın mutluluğu.
Tabi saray içi mutluluk anları, üzüntü anları
Kazanıyor ve baş pehlivanlığa yükseliyor. Enes Doğan,
Tabi baş pehlivan oldular.
Osman Kan, bir de Bekir Er Yücel'di sanırım. Ya bu isimlerin içinde Bekir Er Yücel mesela çok duyulmadık bir isimdi. Çok takip edilmediğim, etmediğim bir isimdi. O diğerleri e, sürpriz olmadı diyelim.
İki numara Hüseyin Gümüşalan ve Mehmet Yeşil Yeşil Yusuf Can Zeybek'le güreş yapacak sevgili seyirciler.
Özellikle Osman Kan, Enes Doğan, Yunus Emre Yaman baş pehlivanlığa yükseldiler. Arkadaşlar önceden de söylemiştik. Aslında iki tane finalistler bu sene kırk e, boy atlayacak diye söylenmişti.
Artık ekrana gelen sporcularımız baş pehlivan oldu.
Lakin son anda bir karar değişikliği yapıp e, hatta biraz sonra da göreceğiz.
Çok farklı bir duygu değil mi? Önümüzdeki hafta demek daha doğru artık.
E, son anda gibi bir kararla yarı finalde çıkanlar, yani son dörde kalanlar boy atlaması, yani baş pehlivan olması kararlaştırılmış. Açıklandı. Öyle açıklandı. Hatta burada e, başaltı pehlivanları Osman Kan, Yunus Emre Yaman'la güreşiyor burada. Enes Doğan'da Bekir Er Yücel sanırım. Burada karar açıklanıyor ve alkışlıyorlar. Bu kararı. Böyle olduğu deklare ediliyor Cazgır tarafından. Normalde finalistler baş pehlivanlığa yükselecekti.
Olanlarla vefat etmeden önce de görüştüklerimle sohbet ettim. Sordum da. Çoğumuz dedi Sadri Acar ilkokula Bile gitmemişim dedi. Ben ilkokul mezunuyum ama dedi. Mesela yalnız şu var. Ahmet Taşçı'nın sıradaşlarını
O da ilginç bir karar olmuş yani.
İsmail Balaban çok hızlandı. Aman Allah'ım! Nasıl budadın görüyor musun? Çok tehlikelisin. Vay, gerçekten çok tehlikeli.
Aman Allah'ım.
Oradan bir supleks atmaya çalışıyor.
İsmail Balaban
Bazen diyorum başaltını da izlemek lazım. Başaltı da çok
Galip sevgili seyirciler.
efsanevi, özellikle Kırkpınar üzerinde efsanevi güreşler oluyor.
Gümüşalan. Döndün İsmail Balaban.
Tabii dün ya çok akşam geç saatlere kadar iki buçuk saat falan süren bir güreş olmuş.
Az daha suplexi
Bekir Eryücel bak yarı finale gelen.
şekilde koşuyor soyunma odasına.
Evet, sanki hiç güreşmemiş.
Ve Hüseyin Gümüşalan'dan yine bir budama resitali.
Nasıl budadı?
Çok uğraştı. Suplex'e geçti.
Hemen supleks oyununu yapmak istedi.
Ama ne yazık ki en büyük trajedisi günün.
Düştü.
Bence bu suplex'i alsa Hüseyin Gümüşalan kemeri almıştı.
Sonra tekrar doldur boşalt Hüseyin Gümüşalan bu sefer açık
İşte burada yenildi.
Beklediğim gibi de gidiyordu her şey. Tam eşleşmeler benim düşüncem gibi gidiyordu.
galibiyet İsmail Hüseyin Gümüşalan'a geçmiş olsun diyorum.
Ulan hani Hüseyin Gümüşalan, Yusuf, Yusuf Can Zeybek finale geliyor gibiydi.
Tekrarı farklı açılardan bir supleks yaptı. Sıcağı sıcağına da dövülür dedi.
Ama bu suplex alsa gerçekten alırdı yani. Abi çok güzel bir budama ya.
Evet, burada
Yani İsmail Balaban çok seri. O bile şaşırmış yani.
doldurma şart yaptı.
Abi şurada suplex ya işte.
Supleksi ama bu sefer beline giremedi.
Çözülünce gitti.
Burada uzun olmasının devam, dezavantajı.
Kendi altında kaldı.
Burada kısa bir, yani Cengizhan gibi bir daha tıknaz birisi olsaydı o suplex atardı yani. İsmail Balaban da olsa atardı yani.
Haydi Zeybek.
Çok uzun olmasının dezavantajını yaşamış ya. İlk pozisyonda yazık olmuş ya.
Atak karşısında Yeşil'i.
Gerçekten yazık olmuş.
Aman Allah'ım, güreş hareketlendi sevgili seyirciler.
İlk pozisyonda biraz daha risk alsa belki açabilirdi.
Yusuf Can Zeybek'in sevdiği bakın çankarlar yan başlar havada uçuyor.
Ama en büyük hatası da ikinci pozisyonun zorlaması olmuş.
Her an bir puan gelebilir.
Yani yağlı güreş sonuçta yani yerden onu sökene kadar yani
Oradan geçemedim. Mehmet Yeşil Yeşil hünerini gösteriyor. O yan baş yapıyor sevgili seyirciler.
kaymış ellerinden ve altta kalmış. Yani çok yazık olmuş Hüseyin Gümüşalan'a.
Yusuf Can Zeybek mi?
Yeşil paçayı tutarsa
Mehmet Yeşil Yeşil mi?
İsmail Balaban biraz şanslı.
Aman Allah'ım, oradan Mehmet Yeşil Yeşil sevgili seyirciler, kazanan taraf Yusuf Can Zeybek oldu ve o kadar da birbirine tebessüm
Tabi orada yaptığı savunma da önemli tabi. O supleksi yememesi çok önemli.
ya hiç
ettiler. Çok centilmen bir şekilde aferin size ve alnından öptü
Ya bu buraları çok iyi izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir, ya inanılmaz bir mücadele vardı. Yani Mehmet Yeşil, Yusuf Can Zeybek günün yani Kırkpınar boyunca en çok saygıyı hak edecek eden müsabaka oldu.
Yusuf Can Zeybek'in ve elini de kaldırdı. Mehmet Yeşil Yeşil, aferin sana Yusuf Can Zeybek.
Son anlar özellikle yani.
Başkanı
Ya Mehmet Yeşil Yeşil kurtulmak için
Böceğin sporcuları İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek
ayaklarını böyle makasladı, el kasnaktan, yan kasnaktan çekti,
yazdırdılar.
Evet, Yeşil
önüne düşüyordu neredeyse.
Tekrarı yavaşlatılmış bir
Yan başlar denedi vesaire, karşılıklı böyle.
bir anda
Ama Yusuf Can Zeybek piyasa güreşlerinde izleyenler bilir.
dengesini bozdu. Hafif bacaklarını yerden kesti.
Ee, yine o elini güçlü bir şekilde
Orhan Okulu güreşini iyi analiz etti.
Üzüldü Mehmet Yeşil
kazığa
O da hiç yorulmamış gibi bak.
Yeşil.
tutmasından kazandı.
Kesinlikle
Kazığa oturtmasından kazandı yani.
Boyuna bak ya.
Soktu yani eline yine dirseğine kadar.
kuvvetli. Hem e, Yusuf Can Zeybek.
Orhan Okulu da aynı benzer bir pozisyon olmuştu. Orhan Okulu da, Orhan Okulu
Ama hocam orada çangal ve yandaş havada
pozisyon geldiği için o ayağa takma gereği duydu.
uçtu.
Bakın aynı pozisyon Orhan Okulu da yine aynı şekilde yandan geldi.
Yandan kesinlikle
Serhat Gökmen'in en büyük hatası zaten
Gökmen dün
evet.
böyle ağır pehlivanlara altına çok girmesi.
cepheden geldi. Kaldırıyor. Büyük kuvvete bak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Büyük bir risk yani sonuçta.
Havaya kaldırıp ayaklarını yerden kesip
O risk dün de gördük zaten Mehmet Yeşil Yeşil kazandı.
Elinden almış oluyor.
Yusuf Can Zeybek daha kontrollü bir şekilde yana geçerek paçayı da alarak galip geldi.
Yeşil alnından
Ama şu mücadele çok iyiydi yani.
ve Raşit Raşit Aysel de başaltı pehlivanı Denizli'ye
Ya teknik olarak da
Değerli izleyiciler.
yani güreş karakteri olarak Yusuf Can Zeybek, Orhan Okulu birbirine çok çok benziyor. Ya bazen diyordum yani hep Orhan Okulu, Yusuf Can Zeybek final olsa nasıl olur? Çünkü ikisi de birbirine çok benziyor. Ben birbirini çok yakın görüyorum yani ikisini.
Hasan Karababa abim de Sakarya'dan
Abi Yusuf Can Zeybek daha genç. Yusuf Can Zeybek Orhan Okulu'nun bir tık üstüne çıkabilir.
En büyük hayalim dedi. İkizim Turan Balaban.
Abi bu da çok saygı saygıyı hak eden bir görüntü. Mehmet Yeşil Yeşil yenilmesine rağmen rakibinin alnını öptü ya.
Birçok ünlü de var.
Çok güzel bir andı yani.
Güreş yapan. Bunlar da
karşılık verdi. Yusuf Can Zeybek girmeye çalışıyor.
Ve finaldeyiz.
açıdan oturduğu zaman
Dün de tahminlerimiz üzere Yusuf Can Zeybek'ten yanaydı benim en büyük favori olarak. Hüseyin Gümüşalan'ı da finalde gö- görebiliriz diye düşünüyorum. Ama kendi oyunda yenildi ne yazık ki. Belki de bugün o ne supleks attı falan diyebilecek, diyebilecek yerde Hüseyin Gümüşalan
Sağlık ekibi Er Meydanı'nda.
tanınmıyor bile. İsmail Balaban her zamanki gibi, yani çoğu zaman puanlamalarda kendi o kontrolünü, kontrolünü kaybettiği anlarda
Balaban hamle yaparken
Aman Allah'ım, az daha açık düşüyordu.
böyle yeniliyor genelde.
Az daha açık düşüyordu sevgili Yusuf Can Zeybek.
Hızına güveniyor açıkçası ama burada Yusuf Can Zeybek'in kaşı patladı bir ara.
Gördün mü? Çok selam gönderiyor. Koltuk tekrarı geliyor sevgili seyirciler.
İsmail Balaban hızına güveniyor ama çevikliğine güveniyor ama Yusuf Can Zeybek gibi kontrollü güreşçiler, kontrolleri iyi olan güreşçiler, Ali Gürbüz gibi kontrolleri çok iyi olan güreşçiler
Düşüyordu. De o kadar tehlikeli.
paçayı bulduğu zaman harekete geçiyor.
İsmail Balaban için her zaman risk yani. İsmail Balaban burada bir budama yapayım dedi ama çok
Aman Allah'ım, İsmail Balaban nasıl çıktı? Çatağa geçti. Oradan yenildi.
başarılı olamadı. Ama Yusuf Can Zeybek beklemediği bir şekilde olduğu için
Ne demiştim, hatırlıyor musunuz? Ve Zeybek'le bu mutluluğu paylaşıyor.
bir an tereddüt edip döndü. Kurtardı kendini.
Yani güreşte de zaten en böyle kayda değer an buydu.
İnanılmaz dakikalar, inanılmaz demiştim. Bu karşılaşma
Finish pozisyonu içinde.
açık düşmeyle
Ve burada İsmail Balaban daldı ama Yusufcan Zeybek
yenilgiyle mi olacak demiştim.
Değil, yenilgiyle oldu.
Evet, yenilgiyle mi olacak
mağlup etti.
Balaban buna yağlı
Kontrasını güzel yaptı. Orada çok anahtar bir müdahalesi var Yusufcan Zeybek'in ve eşine sarılıyor.
payanda yapma izleyiciler.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Ya Cengizhan aklıma geldi. Cengizhan dedim han Cengizhan olsaydı herhalde böyle bir hanımına falan sarılsa onu da supleks tutardı geçen sene herhalde.
Sürdü. Bu sefer İsmail Balaban'ın ayaklarını tuttu.
O kadar supleks supleks gitmişti ki.
İsmail Balaban
Biraz da İsmail Balaban'ın sistemi oldu ama sonradan yani normal şimdi yani İsmail Balaban Cengizhan'a karşı bu kadar sevindi.
burada ellerini
Çırağın seni yendi.
Evet, tekrar ekrana geliyor sevgili seyirciler.
evet.
Bir de Yusufcan Zeybek'in hiç İsmail Balaban'a şansı
Önce İsmail
Hocam özür dilerim.
tutmuyordu.
Evet, izliyoruz sevgili seyirciler.
Bu sefer o şans tuttu ve Kırkpınar finalinde tuttu.
İsmail Balaban oradan hamlesini yaptı ve toparlanmak istedi.
Bakın şu sol eliyle sol eliyle vurduğu anda kendini geriye çekerek yan baş vurduğunda sol eliyle İsmail Balaban boşa çıkmış
Karşı kontrata geçti Yusuf Can Zeybek. Bakın oradan tek kaldı. Dengesini bozdu. Hemen üstüne çullandı ve baskıdan dönmesine dahi izin vermeden açık düşerek
ve Yusufcan Zeybek galip gelmiş.
Ne kadar ne kadar sükunetli.
gerçekten
Yani ama paçasını iyi bağladı.
Çok böyle hafif dokunmuş.
yirmi üç Nisan Ulusal
İsmail Balaban'ın kuvveti, kuvvetini kullanarak bakın kendini çekip yan başı vurduğunda sol elle koltuk altına vurmuş.
Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu çocuklarımız için.
Orada İsmail Balaban bütün dengesi bozulmuş. Hemen ayağa dalmış.
Katıldığı güreşlerde
Artık İsmail Balaban normal belki puanlama süresinde olsa İsmail Balaban bu pozisyondan kurtulabilirdi.
sık artık yeni bir
Yani normal sürede olsa kurtulabilirdi. Ama puanlama da artık yorgunluğun had safhada olduğu bir yerde.
olacak Yusuf Can Zeybek.
Yusuf Can Zeybek'i tebrik ediyorum.
Tekrar artık Belediyesi'nin sigortasına gitti değil mi hocam?
Dün de herkesin bilmiyorum, herkes herhalde görüyordu. Ben daha çok görüyordum Yusuf Can Zeybek'in favori olduğunu.
Cengizhan Şimşek'ten Mustafa Taş'a, Mustafa Taş'tan da artık buraya Yusuf Can Zeybek'e işte altın kemer.
Miniklerden güzel görüntüler. bir milyon ödül aldı Kırkpınar birincisi. İkinci iki yüz elli bin diye biliyorum. Üçüncülerde yüz yirmi beş bin diye ödül aldılar diye biliyorum. Bunu da böyle altına falan bağlasalar çok iyi olacak. Çünkü enflasyon dönemlerinde böyle paranın değeri kalmıyor falan filan. Çok da bu sene hani biraz ağanın desteğiyle falan bir milyon yaptılar. Normalde beş yüz bin falandı sanırım. beş yüz binini Seyfettin Selim karşılayacağım demiş. bir milyon yapmış. Bir Kırkpınar'ı böyle geride bıraktık. Sezonun ilerleyen dönemleri Cengizhan Şimşek'in de gelmesiyle daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü daha önümüzde dört tane lig güreşi var. Bunun içinde Kurtdere de var. Elmalı var. Yani sezon boyunca bu heyecan devam edecek. Gerek lig güreşleriyle gerekse e, Elmalı gibi bir güreşlerle. Elmalı konusunda da bir şey yapayım. Yani Elmalı Güreş ligine katılmaya karşı çıkmış falan filan. Ben orada her zaman söyledim yani Kırkpınar ve Elmalı gibi yani bu elemeyi yapsalar çok güzel olur diye düşünüyorum yani. Elmalı'nın da Kırkpınar kadar değeri var ve onu düşürmemeleri lazım. Yani bir Kurtdere Kumluca ayarına düşürmeleri çok doğru değil. Elmalı'yı Kırkpınar'la eşdeğer tutup ligde yapılan elemeler Elmalı'ya, Elmalı ve Kırkpınar'a seçmeler şeklinde yaparlarsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha doğru olacağını düşünüyorum. Elmalı'yı Kırkpınar'dan biraz değer olarak aşağıya indirmemeleri lazım. Lige katmaları çok doğru değil, doğru diye düş-, doğru değil diye düşünüyorum. İnşallah buna çözüm bulurlar. Bu senenin lig takviminde yok zaten. Kendi başına. Elmalı'yı da benzer şekilde elemeli yaparlarsa ya, Kırkpınar aldıkları gibi Kırkpınar'da ve Elmalı'da gibi yaparlarsa elemeyi daha doğru olacağını düşünüyorum. Daha az güreşçi olur ve daha kaliteli güreş. Her tur daha kaliteli olur. Doğru olanı Elmalı'ya taşımaları diye düşünüyorum. İnşallah da öyle yaparlar. Bir Kırkpınar'ı böyle kapattık arkadaşlar. Yusuf Can Zeybek'i tebrik ediyoruz. Hak ederek kazandı. Dört tane kemerli baş pehlivanı yendi. Kimisinin trajedisi oldu. Hüseyin Gümüşalan çok yaklaşmıştı. Herkes de Hüseyin Gümüşalan'ı çok kazanacak gözüyle bakıyordu. Yusuf Can Zeybek'le beraber. Benim en favorim Yusuf Can Zeybek ve Hüseyin Gümüşalan finali bekliyordum kendi adıma. İstediğim oydu daha doğrusu. Ama Yusuf Can Zeybek İsmail Balaban oldu ama Yusuf Can Zeybek kazanmayı bildi. Tebrik ediyorum. İnşallah devamlarının devamını getirebilir. Bu formunu koruyabilir. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir dahaki önümüzdeki hafta bir hafta falan güreşler olmaz ama sonrasında tekrar yağlı güreşler başlar. Lig güreşleri de devam edecek. Oralarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.